TDA'nın ardından.
Şöhretler yolunda benim yıldızımı göreceksiniz. Bunu unutmayın. Unutmayın.
Mahkum gidiyor.
Uzun zaman önce yapmam gerekeni yapacağım. Annemi gururlandıracağım. Kendi kendimi eliyorum.
Ha, ah, neden?
TDA'nın ardından.
Herkese merhaba. <laughs> Ben Jeff.
Ve ben de Bridget. Tam bir dramanın ardındanın muhteşem lezzetli bir bölümüyle karşınızdayız. Tam bir drama. İşte buradayız. Vay canına, burada yoğun bir sevgi var değil mi Jeff?
Şüphesiz öyle canım.
Keşke bugün her şey sevgi dolu olsaydı. Ha, her zaman nefret sahibi kişiler var ama.
Bunun gibi tavırlarla bugünkü programda karşılaşabiliriz. Çünkü yanımızda Gwen var ve DJ.
Ayrıca ilk sezondan gelen arkadaşlarımız da özel bölümde bizimle. Merhaba Katie ve Sadie, Cody, Noah, Ezekiel, Eva, Courtney ve Tyler. Ve ayrıca Trent ve Izzy de bizimle.
Merhaba Trent. Burada olduğun için çok mutluyuz.
Merhaba demek için parmak savaşını ben kazandım.
Neymiş? Hiç de hoş değil. Evet. En son görüşmemizden bu yana 3 şoke edici eleme gerçekleşti. Bu konuda söyleyeceğin bir şey var mı Courtney?
Avukatım bu kez konuşmamamı tavsiye etti.
Vay canına. <laughs> Easy, diğer adıyla Eascope, diğer adıyla patlatıcıyı bir kez daha kaybettik ama misafir olduğu için bugün onunla uğraşmayacağız. Programda çok çılgın şeyler oldu. Hapishane filmi, hastane draması, hayaletli set.
Felaket filmi ve savaş draması.
Vay canına. Sanırım siz terör ve yıkıma bayılıyorsunuz. Ödüm koptu. Neredeyse programdan elendiğim için mutlu olacaktım. Hapishane yemeği gününü atlatamazdım herhalde.
Ben mi? Benim çelikten bir midem var.
<laughs> Bana sakın Owen'ın başından geçenleri yaşamak istediğini söyleme. Kırık bir çene mi?
Aa, çok haklısın ama birazdan bir sürü acı dolu anla karşınızda olacağız. Daha önce görmediğiniz darbelerle sırada bu iz bırakacak var dostlar.
Beni burada böyle yalnız bırakamazsın, hem de canlı yayında.
Ekranda saçımı gördüm Bridge. Yaklaşık 7 teli kalkmış durumdaydı. Sanki fön makinesiyle hiç tanışmamışım gibi. Oysa oldukça yakın dostuzdur.
<laughs> Kız arkadaşından daha mı yakınsın yani?
Çocuklar, bu harika bir montajdı.
Aa, elbette öyleydi Trent. <laughs> Owen'ın bal kaplı salam gibi düşüşünü gördünüz mü? Ho ho! Baksanıza.
Aa, zavallı çenesi aynı anda hem sağa hem sola kaydı.
Çok komik. Bacağının o yöne gitmemesi gerektiğinden eminim aslında. İşte en sevdiğim kısım. DJ'in bayılmasını izleyin. İşte panik böyle olur millet.
DJ'ye bir bakıp nasıl olduğunu görmeye ne dersiniz bakalım?
Orada beni şişleyecekler DJ. Benden güven kebabı yapacaklar.
Sana sorun yok derdim ama yalan söyleyemem. Bugün annem burada ve yalan söylemeyeceğime söz verdim. Yani evet, muhtemelen hapı yuttun. Selam anne.
Bu şey açık mı? Herkese merhaba, ben Gwen ve ben çok iyi biriyimdir.
İlk misafirimizi getirmeden önce onun programdaki yolculuğuna şöyle bir bakalım. Rötuş mu? Tam 6 saat makyaj yaptın. Benimki 10 dakika sürdü.
Burnum parlıyordu. Pudralamam lazımdı. Anladın mı?
Ah, gerçek bir erkek olmak için kibar olmalısın.
DJ bu sezona güçlü bir rakip olarak başladı.
Ama yumuşak kalpliydi.
Aha, evet, işte gerçek bir erkek Bridget.
Ama şef kazanırlarsa 1 milyonu paylaşma teklifiyle gizlice onu kanatları altına alınca...
Adamımız için işler karışmaya başladı.
DJ'in gerçek yemek pişirmek konusunda şefe bir iki şey öğretmesi yarışmacılar adına mutluluk vericiydi.
Ama sonunda DJ'in vicdanı da ona bir şeyler öğretti ve dramatik ayrılışına neden oldu. Sıradaki misafirimiz öyle her şeyi yemiyor. Harika kurdele dansı yapıyor ve bir keresinde sucuk hastalığına yakalandığını sanmıştı. Hoş geldin DJ.
Selam millet, nasılsınız?
Evet DJ, bütün olanlardan sonra nasıl hissediyorsun?
Bu nasıl bir soru böyle? Adam 1 milyon kaybetti.
Hey, ama dürüstlüğümü korudum ve bu çok daha değerli.
Ya, hadi ama. Bu tam bir saçmalık. Haksız mıyım millet?
Katılınca mı alkışlıyorduk yoksa katılmayınca mı?
Teşekkürler dostum. Biri ciddiye alıyormuş. Geri kalanınıza ya ne demeli? <laughs> Ve yalancılara ne yaptığımızı biliyorsunuz. Çok doğru. Gerçek mi, örs mü?
Anneciğim.
Jeff, doğru mu çekiç mi olacaktı? Çekice ne oldu?
Yapımcılar Örs'ün daha fazla drama katacağını düşündü. Tam bir dramada.
Yalan söylersem üstüme mi düşecek?
Evet, tamam DJ, ilk sorun.
Pekala, bu hoşuma gitmedi.
Benim de gitmedi. Zaten yalan söylemiyorum demiştim.
DJ, sence takım arkadaşlarından bu şekilde faydalanman kötü ve kesinlikle tavsiye edilemez. Öyle değil mi dostum?
Ben kimseyi incitmek istemedim. Şef benim gözümü korkutmuştu.
Bu çok saçma. Bunun yerine görüntü yayınlasak olmaz mı?
Sorun değil. DJ'in daha önce görmediğiniz sahne arkası görüntülerine ne dersiniz? Herkes Ağustos ayındaki köpek parkı gibi kokarken sen bahar tazeliğinde kıyafetler giyiyordun.
Ah, sağ ol şef.
Şef sana performans artırıcı vitaminler ve sağlıklı süt ürünleri verdi. Diğer herkes o iğrenç lapadan yiyordu dostum. İyileştirici masaj yaptırdın. Evden paketler geldi. Tabii kurutulmuş etti ve bir kere bile kendini kötü hissetmedin.
Kazanmayı seviyor muyum? Herhalde. Kazanabilmek adına ne gerekiyorsa yapacağım. Kötü hissediyor muyum? Kötü hissediyormuş gibi görünüyor muyum? Hey ama bu haksızlık. Bunun başka açıdan çekilmişi yok mu? Acaba onu...
Programı biz yönetiyoruz dostum. TV'de işler böyle yürür. O yüzden yok ne yazık ki. O, saçım! Tamam, tamam klibi oynatın. Hey, tamam dedim ya. Makyaj, acil bir rötuş lazım.
Zorunda mıyım şef? Tamam. Tamam, tamam. Kazanmayı seviyor muyum? Herhalde. Şef, herhalde demem gerekiyor mu? Çünkü ben pek...
Hadi ama eğlenceli olacak ve yapımcılar buna bayılacak. Bir kerecik.
Affedersin ama yapımcılar mutlu olsun diye kafama örs düşsün mü istiyorsun?
Evet dostum, yarışmada en nefret ettiğin kişi kim? Yalan söyle hadi.
Millet, elimizde ne var biliyor musunuz? DJ'in sadık bir hayranından gelen harika bir webcam sorusu.
Pekala oyun bozan. Hadi Londra'dan Gordon'a gidelim.
Merhaba millet.
Merhaba eski dostum.
Londra, Ontario'danım ve şef olmak istiyorum. DJ'in sandviçlerinden yapıyorum. Fakat bir türlü bulmayı beceremediğim gizli bir malzeme var. Ah!
Ya, anlaşılan Gordon sana kızmış. Ona cevap vermeyecek misin?
Gizli bir malzeme mi var? Neymiş öğrenmek isteriz.
Bridget, bu zor bir soru çünkü ben tarif kullanmıyorum ve aslında ortada Acı biber, tamam mı? Mayonezi eki tutan Macar acı biberi. Bu sandviçin tamamlanmasını sağlıyor.
İnanılmaz.
Hayır olamaz. Chris'in kişisel eğitmenine gidiyorum ve beni karbonhidratla yan yana görürse öldürür.
İstemediğine emin misin Jeff?
Ayrıca Justin'in cilt doktoruna gidiyorum ve mayonezin gözenekleri mahvettiğini söylüyor.
Belki biraz hafife almalısın.
Bununla hafiflemek mümkün değil. Bana sorarsan sen de bu atıştırmalıkları bırakmalısın. Ne derler bilirsin. Bir an dudaklarda, ömür boyu kalçalarda.
Wow! Belki de kısa bir ara vermeliyiz. Sandviç isteyen?
TDA'nın ardından.
Bunlardan...
Ha, işte buna ne diyorsun?
Dostum, bu bir harika. Leziz karbonhidratlar babanıza gelin bakayım.
Makyaj. Sanırım Jeff'in dudak parlatıcısına ihtiyacı var ve ikinci misafirimizi çağırma vakti. Ama önce izliyoruz.
İkinci misafirimiz önceleri herkesin sevgilisiydi.
Ta ki işler karışana kadar. Genellikle erkek arkadaşınızla yarıştığınızda ya da çalıştığınızda öyle oluyor zaten.
Bu da ne demek oluyor böyle?
Sadece senaryoyu oku Jeff.
Sonra Gwen Trent'ten ayrıldı ama henüz dramanın sonu gelmemişti.
Gwen karşı takımda bir anlaşma yapmaya zorlandı. Kendini kurtarmak için Trent'i gözden çıkardı.
Ve Trent oylarla elendi.
Önce erkek arkadaş, sonra başka arkadaşlar ve çok uzun sürmeden de Gwen elendi. Size katılıyorum. Keşke Trent tarafı tişörtümü giyseymişim.
Sıradaki misafirimiz klostrofobik. İki tane kertenkelesi var ve bir keresinde tuhaf bir yerde meyve kokteyli içti.
Erkek arkadaşını ulusal yayında terk ettiğini de unutmayalım. Gwen!
<laughs> Dünyadaki bütün siyah ojeler bile buradan çıkmamı sağlayamaz. Ah! Aa, herkese merhaba.
Vay canına Gwen. Buraya çıkmak senin için zor olmalı.
Çok zor.
Daha da zorlaştıralım. Geçen programda Trent senin ihanetini öğrendikten sonra çekilen röportajı bir izleyelim.
Önceleri Trent adına üzülmüştük ama şimdi
Onu seviyoruz. Trent için hayran kulübü kurduk.
Belki de Anti-Gwen kulübü kurmalıyız ha?
Gwen halam için mi? Merhaba Gwen hala.
Oh, öbür Güven diyorsun. Onu sevmiyoruz.
Evet, Katie ve Sadie. Gwen'in yüzüne söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Sıra bende. Yerimi çalmasaydı.
Meşgul görünüyorlar. Evet Gwen, neden böyle tatlı birini sattığını konuşalım.
Başka bir şey konuşsak olmaz mı?
İsterdik ama aslında geçen bölümden sonra bu trend gevezeliğinden oldukça sıkılmıştım.
Harika. Biraz sahne arkası dramasına ne dersiniz? Chris ve ikinci kameraman çok sert bir şaka yarışına girişti.
Evet, harika. Ama bu bize reyting kazandırmaz. Trend konusunda kıvranman kazandırır. Hadi bakalım dökül.
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Bu yeni bir iş. Seninle kampta şeker pişirdiğimiz zamanlardan çok daha iyisi.
Buna gerçekten inanıyor musun? Sence reytingler ilişkilerden daha mı önemli?
Şaka mı yapıyorsun tatlım? Elbette hayır. İlişkiler reytingleri uçurur. Birazcık sevgi 2 numaralı reyting yükselticisidir ve birinci ise ayrılıklar. O yüzden Gwen konuşmaya başlayacak.
Söylediklerine dikkat et Gwen.
Aa, onu uyarmasana. Hiç eğlenceli değil.
Bu şey üstüme mi düşecek?
Sadece yalan söylersen ama güven bana çok hızlı oluyor.
Sadece ama sadece gerçek yoksa yarın mı Gwen olursun, gıv olursun ya da belki en. Ha ha ha.
Ne zaman bu kadar korkunç oldun?
Kanalın emri. Anlaşılan korkunçluk da reyting yapıyor.
Bakın hala Trent'ten hoşlanıyorum hem de çok. Trent'ten her zaman hoşlandım. Hepinize karşı büyük bir sevgi duyuyorum.
Peki başkasına? Mesela Duncan.
LeShawna harika bir kız ve iyi bir dost. Ve DJ şeftali pastasından yediniz mi? Gerçek dışıdır.
Çok tatlısın.
Sağ ol. Beth'i severim ve Lindsay'i de.
Trent'in ekibin yarışmalarında bilerek yenildiğini öğrendiklerinde Beth ve Lindsay çok kızmıştı diye hatırlıyorum.
Aa, Chris ve ikinci kameramanın şaka savaşından bahsettim mi? Bakın ben hiç o kadar kötü bir şey yapmadım. İnsanlar her gün ayrılıyor.
Evet ama senin yaptığın şekilde mi? Çok sertti. Arkanda da pek dost bıraktığını söyleyemeyiz.
Duncan gitmem için oy vermedi.
Çünkü içindeki şu kötü kız havasıyla onu ele geçirdin.
Courtney biz sadece arkadaşız. Lütfen onu anlat Trent.
Başka çürük sebzeniz var mı?
Duncan sadece seninle ilgileniyor Courtney.
Aslında bu konuda da daha önce görülmemiş görüntülerimiz var.
Teşekkürler. Bana mı öyle geliyor yoksa şu takım yıldız Harold'un pankek gibi kalçasına mı benziyor? Spagetti bacakları da var. Bak. Ah, sana harika bir dalga konusu verdim ve devam ettirmedin. Sorun nedir?
Sence şu anda Courtney de yıldızları izliyor mudur?
Ah, ah. Gördün mü Courtney? Duncan sürekli seni düşünüyor.
Oo, ne adam ama. Devam edelim.
<laughs> Vay canına. Öyle havalı kızlardan hoşlanacağın kimin aklına gelirdi?
Ho ho, bir şey mi söylemeye çalışıyorsun?
Aha, çok daha iyi birini bulabilirsin.
Ah, evet. Ben de tüm arkadaşlarımla böyle samimi şeyler yaparım. Dudakların arasındaki 1 santimlik mesafeye dikkat edin.
Ah, biz sadece
Aa, söylediğine dikkat edin.
arkadaşız.
Kesinlikle hemen avukatımı arıyorum.
Olayı çarpıtıyorsunuz. Yaklaşık 2 saniye güreştik, sonra herkesin iç çamaşırlarını çalıp bayrak direğine astık.
Vay canına. Anlaşılan çok yakın dost ve takım arkadaşıymışsınız.
Onun sorunu nedir?
Sanırım şöhret harika saçlı kafasını değiştirdi.
Ah, biliyorsunuz hala buradayım. Ve sanırım Gwen'in sıradaki sürprizini getirme vakti geldi dostlar. Balıklarla yüzme zamanı.
Pirana mı? Unut bunu.
<laughs> Ve buradaki seyirciler hevesli görünüyor. Hadi Gwen, sana destek veririm.
Ne? Bu kesinlikle gerçekleşmeyecek.
Tamam, yeter. Bakın, şike yapan bendim. Gwen değildi. Bu onun hatası değil. Hem şu anda her şey harika. Bir sürü kızla tanıştım.
Trent, sağ ol. Aa, Trent, ben çok üzgünüm. Böyle olsun istemez.
Sorun değil.
Ay ay ay, oralara hiç girme. Bu adama gelen hayran mektuplarına inanamazsınız. Vay canına, televizyonda terk edilince kızlar peşine düştü dostum. Harika bir şey bu. <laughs> Hey Bridge, hey Bridge.
Ahaha, aklımı çelme. Webcam'de bir izleyicimiz daha var. Kamloops'tan Kelsey'nin Trent'e söyleyecekleri var.
Herkese merhaba. Bu erkek arkadaşım Trent.
Yoksa bu...
<laughs> Bu inanılmaz. Kamloops'tan Kelsey'e ne söyleyeceksin? Sanırım senin bez bebeğini yapmış.
Biz...
Vay canına, bez bebeği 9 kez mi öptü? Ha, tamam. Paylaştığın için teşekkürler Kelsey.
Aa, durun. Gerçek Trent için bir şey yazdık. Senin saçların siyah, benim kalbim mavi. Seni de güzelce dikerim, doldururum içini.
Ah, Kelsey ile bağlantımız koptu. Tam da şiiri güzelleşmeye başlamıştı. Onun yerine Trent'in hayran mektuplarına bakalım. Bu haftaki 6. araba ve bende de 2 tanecik var.
Trent'in hayran mektupları mı? <laughs> Vay canına. Millet benden bahsettiğimizi sanıyordum.
Bu Easy kartondan. Sanırım burada olmak istemedi.
Aa, vay canına. <laughs> Tamam, sizi anlıyorum. Herkes Easy'den bir parça istiyor.
Sen şansını kaybettin Easy.
Bu yüzden bunu gizli bir göreve çevirdim. Aa, lütfen merhaba deyin Bayan Easy Esquire.
Aa, güvenlik. Güvenlik buraya gelebilir mi?
Oo, kovalamaca sahnesi. Çok eğlenceli. Koşucular kraliçesini yakalayın. Esquire gel de yakala şefçik. Yemek kaynamaya başladı. <laughs>
Belki son bir soru daha alabiliriz.
Evet, Gidget 123 Gwen'e bir soru sormuş. Bakalım. Hemen vesaire vesaire. Erkek arkadaşım kendisi gibi davranmıyor. Tam anlamıyla Bay Hollywood'un ün delisine dönüştü ve kendisi dışında kimseyi umursamıyor. Kibirli ve huysuz oldu. Ne yapmalıyım yani?
Soru kimden demiştin?
Senden romantik tavsiyeler isteyen kim olabilir ki? <laughs>
Eğer bu olanlardan öğrendiğim bir şey varsa o da dürüst olmak. Sen açık olduğun sürece hiçbir şey canını yakamaz.
Gwen haklı. Dürüstlük beni de kurtardı. Eğer dürüst olamıyorsan Bridget...
Hayır, hayır, soru benden gelmedi.
Dikkat edin! Aa!
<laughs> Harika. Şimdi de DJ ile mi yakınlaştın? Örs'le de bayıldım.
Sanırım bu Bridget içindi.
Ve bugünlük de bu kadar. Bir dahaki programda Chris ve ekibe katılın. Şimdiye kadarki en dramatik ve heyecanlı bölüm tam bir dramaya geliyor.
Hey tatlım. Aa, kulağım dikkat et.
Seninle konuşmamız gerekiyor Kaptan Hollywood. Hemen.